Merhaba, Otokoç Beylikdüzü Jeep satış danışmanı Sezgin Toprak ben. Bugün yüzde yüz elektrikli Jeep Avenger ile karşınızdayız. Bu araç kompakt boyutu ve maceracı ruhuyla öne çıkıyor. yüz on beş kilowatt ve yüz elli altı beygir gücünde iki yüz altmış Newton tork üretebilen elektrik motoru, karma sürüşte dört yüz kilometre, şehir içi sürüşte beş yüz elli kilometre menzil gitmektedir. Selec-Terrain ve yokuş iniş kontrol teknolojisi, yağmur, kar, kaygan zemin gibi yoldaki her türlü hava koşullarına uyum sağlamanıza olanak tanır. Yerden yüksekliğiyle en zorlu koşullarla bile başa çıkmanızı sağlar. Siz de Ocak ayına özel avantajlardan yararlanmak isterseniz sizleri Otokoç Beylikdüzü Jeep Showroom'una bekliyoruz.